Evet sevgili izleyenlerimiz, İş ve Başarı Dünyası'nda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz.
Ben Cihankar Bektaş. Merhabalar.
Merhaba.
Çocukluktan gelen bir şey. Hayvan sevgisi zaten hobi olaraktan yapıyordum ben.
Hı hı.
Burayı da kararlaştırdık arkadaşlarla beraber açtık. Şu anda tek başıma işletiyorum.
Ne zamandır açık?
2 seneye yaklaştı. 2 sene oldu.
2 senedir yaklaştı ama arka planda bir böyle hayvan sevgisi, hayvan aşkı var ve kendimize ait de böyle bir hobi bahçemiz vardı.
Tabii ki illaki. Aynen, aynen var.
Değil mi? Çeşit çeşit hayvanların olduğu çok güzel.
Hala devam ediyoruz.
Zaten sevmeden yapılmaz bu meslek gerçekten.
İllaki. Şimdi benim dükkanıma gelen eş dost arkadaşlar gönül rahatlığıyla gelip alışverişini yapabilmeli. Yani burayı kendi yeri gibi benimsemeli.
Evet.
Rahat hareket etmeli. Yani ben gelenlere, genellikle buraya gelen müşterilerime, eşe dost arkadaşlar oturup çayını kahvesini içebilme şansı da var.
Evet.
İstediği şekilde. Ve çoğu da o şekilde şu anda bir samimiyetimiz de var. Güven de var.
Hı hı.
Gönül rahatlığıyla çoluğuyla çocuğuyla eşiyle gelip de alışveriş yapıp gidiyorlar.
Çok güzel.
Ben de çok mutlu oluyorum o yüzden.
Neler var? Ne alabiliyorlar burada?
Her türlü güvercin, kanatlı küçük hayvanlar, süs köpekleri, kediler için bütün ürünlerimiz var.
Ürün kalitesi olarak nelere dikkat ediyoruz? Nerelerden tedarik ediyoruz?
Ankara, İstanbul, Konya büyük şehirlerden toptancılarımız var.
Hı hı.
Genelde oralardan alışveriş yapıyoruz.
Hı hı.
Kaliteli olmasına önem gösteriyoruz. Çünkü bazı hayvanlar her ürünü yemiyor.
Hı hı.
Özellikle kedi mamaları olsun, köpek maması olsun. Bizim için yemesi değil de hayvana yarayışlı olması önemli bizim için.
Evet.
Yani A firma, B firma, C firma diyerekten değil de ürünü ben kendi hayvanlarımda kullandıktan sonra ben müşterime gönül rahatlığıyla diyorum ki bu ürünün böyle böyle faydasını ben gördüm kendi hayvanlarımda.
Kesinlikle. Çok güzel.
Siz de gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz.